Psikolog Beyza Yeşil, tatil sürecinin çocuklar için bir geçiş süreci olduğunu söyleyerek çeşitli açıklamalarda bulundu.
Merhaba, ben psikolog Beyza Yeşil. Tatil süreci çocuklar için bir geçiş sürecidir. Çocuklar uzun bir süre serbest zaman, oyun, aileyle vakit geçirmenin ardından disiplinli bir ortama tekrar geri döner. Bu süreçte çocuklarda isteksizlik olabilir çünkü özgürlüğün kısıtlandığını düşünebilirler. Sonrasında okul ortamını özleyen ve arkadaşlarını özleyen çocuklar için ise mutluluk, heyecan, merak duygularına yol açabilir. En sık karşılaşılan sorunlar genellikle uyanmakta zorlanan çocuklar olabiliyor. Çünkü geç saate kadar ailelerle vakit geçirme çocukların uyku düzeni bozulabiliyor. Dikkat dağınıklığı olabiliyor. Çok fazla dijital platforma maruz kalan çocuklar, örneğin telefon, tablet oynayan çocukların dikkat süreleri azalabiliyor. Ayrılma kaygısı yaşayabiliyorlar. Özellikle erken yaşlardaki çocuklar ya da ilk defa okula başlayacak çocuklar için zor olabiliyor. Ya da okula başlamada isteksizlik, okula gitmede isteksizlik olabiliyor. Bu durumda çocuğa nasıl destek olabiliriz? Eğer çocuk okula gitmek istemiyorsa, neden okula gitmek istemiyorsun ya da neden böyle hissediyorsun gibi yargılayıcı cümleler yerine çocuğa şey diyebiliriz, işte okula gitmek istememeni anlıyorum, bu çok normal gibi empatik cümlelerle çocuğu rahatlatabiliriz. Bu dönemde aslında önemli olan performans ya da başarı değildir. Önemli olan çocuğun duygusal dengesi ve uyumudur. Her çocuk farklı zaman ve hızda aslında adapte olur okul sürecine. Eğer yoğun stres yaşayan çocuklarımız varsa destek alabilirler. Ve rutinleri tekrar etmek. Mesela çocukların dengesi bozulduysa işte uyuma dengesi ya da disiplinli ortama alışma dengesi gibi tekrar rutinlere dönülerek çocuğu adapte etmeye sağlayabiliriz. Bir çocuğun sadece davranışına değil ihtiyacına odaklan. Çünkü davranış sadece görünendir.